Hocam şimdi benim çok cevabını bilmediğim, hakikaten bilmediğim bir soru sormak istiyorum sana. Şimdi ekonomide yanlış yapıyor hükümetler. Bir kısmını yanlış yapıyor. Bir kısım bir şey de yani şimdi AKP hükümetlerinden bahsediyorum. Bazı şeyleri teknik olarak yanlış yapıyor. Çoğu şeyi rant için yapıyor. Bile bile yapıyor rant, ama onların hepsi tabii ekonomiyi kötüleştirici şeyler. Bazı şeyleri de artık başka bir kelime bulamıyorum. Muazzam bir vicdansızlıkla yapıyor. Mesela kur korumalı mevduat diye bir şey çıkarttılar. Değil mi? Örnek olarak söylüyorum. Onu tartışmak için söylemiyorum. İnsanlara vergi gelirlerinden faiz ödüyorlar. Ödediler ve hala ödüyorlar. Vergi gelirlerinden ödüyorlar. Faiz dediğin şey finans sisteminin içinden ödenir. Böyle bir fon vardır. Finans fonundan ödenir. Yani vergi gelirlerinden insanlara faiz ödendiği bir tek herhalde Türkiye'de gördüm. Başka vardır mutlaka bir iki örneği ama yani şöyle ciddi ülkelerde yoktur böyle bir rezalet. Şimdi mesela asgari ücret konusunda şimdiden şeyini yapıyorlar. Herhalde 2024 çok zor geçecek. Muhtemelen 1 Nisan'da, 1 Nisan şakasıyla büyük bir devalüasyon görme ihtimalimiz var. 1 Nisan 2024 günü muhtemelen. Ondan sonra ki öyle bir kur artıracaklar ki dışarıya diyecekler ki sen bu kurla gel bir daha yap. O kadar yaptık ya sen bir daha devalüasyon yap. Yani Türk parası bundan sonra stabil hale gelecek. Dolayısıyla çıkarken sen de iyi çıkacaksın falan. Şimdi bütün bunlar ama bu vicdansızlık dediğim şeyleri mesela 2024'te de asgari ücreti bir kere arttıracağız diyor. Yani yılbaşını arttıracağız. Bir daha 2025'e girerken yani şimdiden bunu deklare ettiler. Şimdi bunların bir sınırı vardır ama demokrasilerde. Türkiye'de bir demokrasi diyelim. Yani sonuç olarak sandığa gidiliyor. Ben bunu kullanmaktan çok çekinmiyorum. Hukuk devleti değil Türkiye. Sıfırladı hukuk devletini. Yani az da değil. Tamamen sıfırladı hukuk devletini. Ama iyi kötü bir şekilde sandığa gidiliyor ve insanlar oy veriyorlar. Şimdi böyle uygulamaların yapıldığı yerlerde, yani kur korumalı mevduat gibi insanların vergi gelirlerinden çok küçük bir mevduat, yüksek mevduata sahip küçük bir azınlığa muazzam bir kaynak aktarıldı kamu kaynaklarından. İşte asgari ücrette böyle şeyler yapılıyor. Emeklilere 7.500 lira maaş almayı sürdü. Yani vicdansızlık ili. Fakat normal ülkelerde diyorum. Başka bir kelime şu anda aklıma gelmiyor. Toplum buna bir tepki gösterir. Toplum buna tepki gösterince de diktatörlük bile olsa, yani en çok diktatörler korkarlar toplumsal tepkiden. Çünkü tabanları yoktur diktatörlerin. Diktatörlüklerde Biraz geri çekilmeye başlar diktatörler. Yani şimdi bunu yaptım ama ya bari şu asgari ücreti yılda 2 defa arttırayım. Hatta her 3 ayda bir arttırayım da adamlar başıma çıkmasınlar der. Türkiye'de bunu da yapmıyor. İnsanlardan ciddi bir homurdanma da gelmiyor.
Yok. Kendi yiyorlar.
Yani o homurdanma bir toplumsal denge sağlar ülkelerde. Homurdanmanın gücü bir şey sağlar siyasette. Bir denge getirir. Yani birileri hükümetten işte vicdansızlıklarını sürdürmek isterler. Sürdürürler demiyorum. Sürdürmek isterler. Ama toplum da öyle bir homurdanmaya başlar ki bir yerde bir dengeye gelinir. Demokrasi de biraz böyle bir şey zaten yani herhalde. Fakat Türkiye'den homurdanma gelmiyor çok.
Gelmiyor.
Homurdanma gelse bile işte bir iki üç kanalda işte sokaktaki gazetecilere konuşan insanların içinden. Ama ciddi bir homurdanma gelmiyor. Yani
Hocam şu an Türkiye'nin en büyük muhalefeti sokak röportajcıları oldu değil mi?
sokak röportajları aynen öyle. Yani şimdi daha doğrusu gelen homurdanmaları iplemiyor bile yukarıdakiler. Kimsenin umurunda değil.
Tabii. Tabii.
Şimdi böyle olunca bu sistem nereye kadar gidebilir bu? Yani bu çok ciddi bir sorun. Yani bu dengeyi sağlayamıyor Türkiye.
Yani bunun
Yani bu vicdansızlıkları birisi homurdanarak geriletmek zorunda.
çok doğru. Çok.
Ama o olmayınca nereye kadar bu toplum nasıl ayakta kalabilecek? Ben onu hakikaten kafama oturtamıyorum.
Şimdi hocam işte bunu yapınca da en büyük duyduğumuz ne laf? Laf ne hocam? Devlete baş kaldırılır mı lan?
Hocam bu devlete baş kaldırmak da değil.
Değil tabii ki. Tabii ki.
Yani
Devlet ne ki? Devlet ne ki? İnsanların kendi organize ettiği bir hizmet aygıtı.
kimse şey yapmasa bu yabancıların çok kullanılacak bir şeydir. Devlet dediğim benim uşağımdır. Ben onun maaşını öderim. O da bana hizmet verir. Bu kadar basit.
Zaten bunlar da iktidara böyle diyerek gelmemiş miydi hocam?
Hizmetçimdir benim. Devlet benim hizmetçimdir. Maaşını ben veririm.
Hizmet efendi devletten hizmetçi devlete geçeceğiz demişlerdi.
O da bana hizmet eder.
Şimdi yaptıkları her şeyi kutsal devletimiz çatısı altında topluyorlar.
Hocam sen çok İngilizce biliyorsun. Bizde memur kelimesi İngilizce public servant diye çevriliyor değil mi? Yani İngilizce'de memurun karşılığı public servant.
Tabii.
Yani kamuya hizmet eden kişi, hizmetkar.
Tabii ki. Tabii ki.
Servant.
Biz bu görevi yapmayı reylerimizde siyasetçilere veriyoruz. Onları başımıza kutsal bir tanrı olarak getirmiyoruz.
Memurlar da onun ajanları yani bir şey değil ki. Ama böyle işte, ya buradan başlıyor. Ben Türkçedeki bazı kelime anlamlarını çok toplumu anlamak için çok hayati görürüm.
Tabii.
İşte bunlardan bir tanesi de memurdur.
Yani emir alan, emir veren kişi, amir deniyor, memur deniyor. İngilizler public servant diyorlar. Şimdi public servant denen bir ülkeyle sen demokrasi yarışına nasıl gireceksin ya?
Hocam bu konularda kullanmak için şu iki kitabı yeniden not ettim.
<laughs>
Hasan Ali Yücel Klasikleri dizisinden zamanında tercüme etmiş Türkiye İş Bankası. Kanunların Ruhu Üzerine Montesquieu.
Çıkıyor.
İkincisi de Jean-Jacques Rousseau Toplumsal Mukavele, birçok yayın evi tarafından.
Hocam bunlar 18. yüzyıl maalesef, biliyor musun? Bunlar her ikisi de yani Montesquieu'nun Esprit de Loi, kanunların ruhu, Contrat Social, Jean-Jacques Rousseau'nun yani toplumsal sözleşme. 18. yüzyıl Türkiye Montesquieu'ya gelemedi daha ya. Kuvvetler ayrılığı gelemedi ya.
Yani 18. derken millet anlasın, 1750'li tarihli şeylerden bahsediyor.
Tabii tabii. Tabii tabii.
Evet.
Onu diyorum ki 300 sene, yaklaşık 300 sene önce Montesquieu diyor ki bir demokrasiden bahsedebilmek için diyor, şey diyor yani kuvvetler ayrılığı şarttır diyor.
Ya, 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 ya,
Türkiye'nin haline bak. Türkiye'nin haline bak. Türkiye'nin haline bak. Yargı diye bir şey yok.
ya.
Yani
Muhalefetin bu toplumsal enerjiyi açığa çıkartması beklenir. O olamıyor maalesef hocam. Maalesef bu mevcut muhalefet yelpazesinden, yani düşünebiliyor musunuz? Şimdi dün Temel Karamollaoğlu bir tweet atmış. Diyor ki, bak tweet atmış diyorum. Diyor ki ya diyor yeter artık bu Gazze için bırakın bu ticareti mücareti. Filistin'e selam, İsrail'le ticarete devam anlamında tweet atmış. Ben de dedim ki iyi de ülkenin tek mitingini de Erdoğan yaptı. Siz ülkenin kaç şehrinde Filistin için miting yaptınız mesela? Sıfır miting yaptınız. Niye yapmıyorsunuz? Bilmem kaç yaşına gelmiş adamsın. Yerinden kalkacak mecalin kalmamış. Neden işinin layıkı, dinamik, genç, muhalefet olabilecek, vizyon olan bir insanı o koltuğu terk etmezsiniz, tevdi etmezsiniz? Hepiniz koltuğunuzda ölene kadar durmak zorunda mısınız? Ama kültür bu. Tarikatında da bu, cemaatinde de o. Ben, dileyen kalsın, dilemeyen gitsin diyor. Yanımdaki 5 adam havarilerimle devam edeceğim diyor. 10 adam kaldıysa ben devam edeceğim diyor. Ondan sonra tabii bu enerji toplumda açığa çıkmıyor gördüğümüz gibi hocam ya.